Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz gezelim. Bakalım neler yapalım, yapmayalım mı? <clears throat> Biraz bir gezelim.
Kalemizde her maç kritik kurtarışlar yapan Mert var. Sağ bekte Roma ile Konferans Ligi final oynayan Zeki. Stoper'de Galatasaray ile şampiyon olan Abdülkerim ve Avrupa seviyesinde bir futbolcu Merih Demiral. Sol bekte bu sezonun en iyi beklerinden bir tanesi Ferdi.
Yani gitsin yani.
Orta sahada Şampiyonlar Ligi final oynayan Hakan, bu sene otuz beş milyon euroya Benfica'ya giden Orkun ve tüm dünyanın takip ettiği Arda Güler var.
Bir Montella geldi, İtalya İtalya teknik direktörü geldi Allah'tan. Yani o inşallah bizi kurtarır.
Sol kanatta bu sezon on gol atıp on
Namussuzum, şu grupta sonuncu olmak birinci olmaktan daha zor. Bak samimi söylüyorum. Bunu geçiyorum. Beşiktaş Avrupa Kupaları grup aşamalarında kendi evinde oynadığı son on maçın dokuzunu kaybetmiş. Bunu nasıl başardınız kardeşim? Çıkın anlatın. Namussuzum, şu grup.
Hmm, bilmiyorum.
Kolo Muani yazalım. Kolo Muani.
Ne çıkacak ki? Pardon.
Bundesliga'da
Ne çıkacak ki? Merak ediyorum.
oynuyor.
Gelmiş.
Forvet değil. yirmi dörtten büyük, dokuz numaranın da büyük giyiyor forma numarası olarak.
Gnabry.
Bundesliga. Fransız değil.
Hmm, yani
Gnabry Alman. Gerçi doğru. Alman yirmi yedi numara.
Tamam, Leroy Sané.
Bayern'de değil. Dortmund'da kim var?
Aa,
Bellingham değil. Bellingham daha genç oğlum. Süle.
aa, İ- İngiliz bir de ya o.
Süle olur bu arada. Süle yirmi altıydı galiba ya. Aa, Dortmund tamam.
Belki yaş atlamıştı.
değil.
Orta saha yirmi yedi yaşında. Kim var abi?
Ne?
Brandt kaç yaşında, Julian Brandt?
Hmm.
Deneyelim.
Ama bugün nesin böyle ya sen?
Aynen Brandt. Bugün bugün var ya.
Eşek şakası yaparken yanlış kişiye bulaşırsanız en fazla ne olur?
Nasıl zannettim de.
Bir kişi halka açık bir plajın duş bölümünün arkasına saklanarak duş alan kişilerin başına şampuan dökerek onları şaşırtmayı amaçlar.
Pardon.
Fakat bir kişi var ki verdiği tepkiyle gülmekten kırdı geçirdi. Abone olduysanız ben de o videoya geçiyorum.
Arkadaşlar dur bir şey yapacağım. Ee, ana. Pardon. <laughs> Biraz karışık. Neydi o? Twitch. Evet. Oynayalım bakalım. Biz nasıl oynuyoruz? Ben oyunu vermem bak. Ben oyunu vermem. Ben oyunu vermem bak. Ben bu oyunu vermem. Vermeyeceğim. Ha. Neyse. Orta. İmkansız. Hadi. Hadi imkansız. Akıllı oynayacağız. Kanatları alalım bir. Hadi kanatları alalım bir.